Merhabalar, günaydın. Ee, video çekmeyeli bayağı zaman oldu. Ee, bugünkü videomuzun konusu Haşimato hastaları. Şimdi birçok Haşimato hastasında fark ettiğim bir şey var. Hepsi ya Levatron yani şey Ötrox ya da işte Levatron denen bir e, hormon hapı kullanıyor. Bununla ilgili iki, iki tane şey söyleyeceğim. Genelde hastalarımın tamamı sabah kullanıyorlar aç karnına ama ben hastalarıma şunu söyleyeyim. Yurt dışında yapılan son çalışmalarda Levotron'un ya da Ötrox'un gece yatmadan iki saat önce aç karnına alındığı zaman etkinliğinin çok daha iyi olduğu artık yapılan çalışmalarda ortaya konmuş. O yüzden lütfen Levotron ya da Ötrox kullanıyorsanız lütfen ilacınızı gece yatmadan alın. Çünkü Levotron'un ya da Ötrox'un ya da tiroid hormon ilaçları aç karnına mideden emilir. Bu yüzden bu ilaçları lütfen aç karnına kullanın. Sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.